Ordan Burdan kanalına hoş geldiniz değerli takipçiler. 30 Mart 2023 A101 aktüel ürünleri dolu dolu. Buyurun birlikte resmi katalog farkıyla teker teker inceleyelim. Karartma hazır fon perde 145'e 250 santim 3 farklı renk seçeneğiyle 110 TL. Küsuratları yuvarlıyorum. Süzgeçli kase ya da mikser kase çeşitleri hangisini alırsanız 25 lira. A101 30 Mart 2023 aktüel katalogda contalı saklama kabı çeşitleri var. Küçüğü 550, büyüğü 700 ml 16 lira. Küçük boy hurç 30 TL. Büyük boy hurç var. Bunda fiyatı 40 lira. Bas aç mikrodalga saklama kabı üçlü şekilde 20 TL. Çift kişilik baza başlık seti, resimde gördüğünüz bazası başlığı, yatak falan yok içerisinde, 3900 lira. Tek kişilik baza başlık seti isterseniz bunun da fiyatı yaklaşık 2000 TL. 30 Mart A101 indirimleri ve kampanyalarında baharatlık, kaşıklı baharatlık veyahut limon sıkacağı çeşitleri var. Tanesi 10 lira. Cem Nero kapaklı balık ve gözleme tavası 30 santim çapında 170 TL. Ve herhalde bu kataloğun 30 Mart'ın en sürpriz ürünü buydu. Ben de görünce çok ilgimi çekti. Merakla baktım. Elektrikli araç tek kişilik 65 kilometre menzili var. 7-8 saatte şarj oluyor. Böyle silgeci milgeci aynası olan, müzik çaları olan elektrikli araba yaklaşık 120.000 TL değerli dostlar. Pamuklu ve de desenli paspas 40'a 60 santim 40 lira. Organizer sepet var. Böyle 3 farklı boyda üçlü 40 TL. Beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Desteğiniz için teşekkürler. Yayına gelenler de hoş geldiniz. Canlı çiçek büyük boy sümbül 30 lira. Çift kişilik lastikli penye çarşaf var. 3 farklı renk seçeneğiyle 100 TL. Tezgah üstü bambu kesme tahtası 35'e 24 santim 120 lira. Manuel doğrayıcı 640 cc hacimli 60 TL. Banyo seti beşli. Ne var? Tuvalet fırçalığı var, diş fırçalık var, sıvı sabunluk, katı sabunluk, çöp kovası 180 lira. Home and Royalty çay makinesi, bu da 579 lira. Flavel'den el blender seti de çeyizlik ürünler arasında 439 lira. Tek kişilik lastikli penye çarşafsa 80 lira. Aynı şekilde çift kişiliği de vardı, onu söylemiştik. Paşabahçe saklama kabının 1135 cc'lik olanı 35 TL. Aynı saklama kabının büyük boyu 1700 cc olansa 50 TL. Eşya kutusu var. Hurçlarla aynı desende 50 lira.
Regal'den çift camlı beyaz cam ankastre set var. Davlumbazı, ocağı, fırını 6600 lira. Tek kişilik Dynamic yaylı yatak 1090 lira. Meyve şekilli pipetli suluklar farklı çeşitlerde 15 TL. Pamuklu desenli banyo klozet takımı iki parçadan oluşuyor 139 lira. Üçlü yuvarlak kase seti küçük orta büyük 40 TL. Trend saklama kabı üçlü küçük orta büyük 35 lira. 26 jant 21 vitesli çift amortisörlü bisiklet 2300 lira. Legend lüks torba yaylı yatak 3000 TL. Benekli kase çeşitleri 1500 mililitrelik hacimli 22,50. Paşabahçe saklama kabının 3 boyu vardı. Büyük ikisini göstermiştik. Bu da en küçüğü 595 cc olan 23 lira. Desenli porselen kaseler çok farklı çeşitlerde yuvarlak, kare olmak üzere 10 santim genişliğinde 27,50. Cam pipet 7'li şekilde 20 TL. Oral-B Pro 600 Cross Action şarjlı diş fırçası 350 lira. Asya Lale markasından ilkbahar çiçek soğanı çeşitleri çok farklı türlerde çiçekler var. 25 lira. 4+1 merdiven 350 TL. Tek kişilik terapi süngerli yatak 890 lira. Buzdolabı organizeri 11,50. Meyve sebze bıçağı üçlü 18,50. Bir de titanyum lazer kesimli bıçaklar var 18,50. Çok amaçlı sepet 4,5 litre, biraz daha böyle küçük bir boy sepet 15 lira. Pamuklu çift taraflı dokuma kilim 80'e 150 santim 90 TL. Yastık kılıfı ikili çok farklı desen seçenekleriyle 40 TL. Samsung 58 inçlik 4K çözünürlüklü televizyon 14.300 lira. QU saç kurutma makinesi 250 TL. Kiwi waffle makinesi var 300 lira. Portatif buharlı kırışık giderici Kiwi markasından 380 lira. Küpe çeşitleri tanesi yani bir takımı 50 TL. Flavel'den 6 kilogram kapasiteli çamaşır makinesi 4900 lira. Aprilla'nın profesyonel saç sakal kesme makinesi su geçirmez özelliği var. USB'den şarj oluyor. 329 lira. Juno kadın ve erkek çeşitleri renk seçenekleri var. Farklı böyle renklerde 70 TL. 2 litre çöp kovası 13 lira. Desenli tuzluk seti ikili 25 TL.
Brita Maxtra ikili yedek filtre 150 lira. Brita Aluna X-Large filtreli sürahi 280 TL. Bu arada değerli takipçilerimiz hayırlı Ramazanlar dileyelim. Allah tuttuğunuz oruçları da kabul etsin. Toshiba 55 inç Android TV 12.000 lira. Dantelli bralet takım 70 TL. Seg'den 10 kilo kapasiteli çamaşır makinesi 6500 lira. Seg 6 programlı bulaşık makinesi ise 5400 TL. 30 Mart A101 kataloğunda Aprilla şarjlı saç sakal düzeltme makinesi 150 lira. Go Smart'ın kulaküstü Bluetooth kulaklığı 100 lira. High Level 43 inçlik Android LED televizyon 4300 lirayken TCL cep telefonu 2900 lira. Samsung Galaxy S20F cep telefonu 12.200 TL. Oral-B Pro 600 Cross Action şarjlı diş fırçası 439 lira. Oral-B şarjlı diş fırçası yedek başlığı ise 3+1 199 TL. Go Smart'ın taşınabilir şarj aleti 10.000 mAh 130 lira. Go Smart makaron ya da şekilli kulaklık 25 lira. Go Smart mousepad iki farklı desende 60 lirayken Go Smart telefon tutucular 35 lira. Go Smart'ın Bluetooth hoparlörü 80 TL. Go Smart USB kablo çeşitleri 22 lira. Go Smart'ın kulak içi kulaklığı 25 lirayken Go Smart'ın Bluetooth kulaklığı 120 TL. Go Smart kablosuz kulak içi kulaklık ve taşınabilir şarj aleti 150 lira. Go Smart Bluetooth kulaklık 40 TL. Go Smart'ın kablosuz mouse'u 50 lirayken aynı markanın üçü bir arada kablosuysa 30 lira. Ordan Burdan kanalında sadece resmi kataloglardan gerçekleri izlersiniz. Videoyu beğendiyseniz WhatsApp'tan eş dost tanıdıkla paylaşın. Go Smart Spor Bluetooth kulaklık 60 lira. Oyuncak mini iş araçları tanesi 20 TL. Oyuncak sürtmeli yarış arabası 23 lirayken oyuncak pilli ışıklı sesli robotlarda 150 TL. Oyuncak kartelada tavalı pizza 70 lira. Oyuncak trafik halısı seti 80 TL. Büyük kamyon 150 lira. Büyük çay seti 80 TL. Puzzle 1000 parçadan oluşuyor 40 lira. Esrarengiz Kasaba kitapları 12 TL. National Geographic İlkler serisi 10 lirayken tanesi. Pirdino etkinlik kitaplarında 6 liraya alabilirsiniz. A101 market alışverişi için ikili Hot Wheels arabalar 55 lira. Dünya klasikleri 10 TL. Oyun hamuru seti 30 lirayken oyuncak mini odam kartelası oyuncağı bunun da fiyatı 32,50. Yarın görüşmek dileğiyle değerli takipçilerimiz. Yeni videolarda, yayınlarda kendinize iyi bakın. Şimdiden hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar.